The Haunting of Hill House, The Haunting of Bly Manor ve Midnight Mass ardından Mike Flanagan yeni korku dizisi The Midnight Club ile Netflix ekranlarına geri döndü. Peki The Midnight Club izlenmeyi hak eden iyi bir dizi mi? Bugün The Midnight Club hakkında konuşacağız. Herkese selamlar, ben Burcu Babal. Umarım hepinizin keyfi yerindedir. Bugün gündemimizde korku dizisi olduğu iddia edilen bir yapım var. The Midnight Club. Dizi 7 Ekim'de Netflix'te yayınlandı ve birer saatlik 10 bölümden oluşuyor. The Midnight Club özgün bir kitap uyarlaması. Christopher Pike'ın 1994 tarihli aynı adlı romanından ve diğer eserlerinden uyarlanmış. Kitabı okumadığım için dizinin kitaba ne kadar bağlı kalıp kalmadığı hakkında bir fikrim yok maalesef. Mike Flanagan hem yaratıcı, hem yapımcı, hem yazar, hem de iki bölümün yönetmeni olarak dizide yer alıyor. Dizi uyarlandığı eser itibariyle Mike Flanagan'ın diğer Netflix dizilerinden farklı olarak bir young adult içeriği, yani bir gençlik dizisi ve dizi 90'lı yıllarda geçiyor. The Midnight Club ölümle, onu kabul edip etmemekle ve ondan kaçınmak için bir insanın neler yapabileceğiyle ilgili. Dizide liseden yeni mezun olan Ilonka'nın hikayesini izliyoruz. Çok başarılı bir öğrenci olan Ilonka liseyi ikincilikle bitiriyor ve Stanford Üniversitesi'ne gitmeye hazırlanırken kanser olduğunu öğreniyor. Tedaviler işe yaramayınca Ilonka pes etmiyor. Kalan zamanını gizemlerle dolu bir hospiste, yani bir düşkünler yurdunda geçirmeye karar veriyor. Burada başka ölümcül hastalığa sahip gençler de var. Çoğunluğu kanser, biri de AIDS hastası. Bu 8 hasta genç her gece yarısı yurdun kütüphanesinde bir araya gelip birbirlerine korkunç hikayeler anlatıyorlar. Ve bu Midnight Club üyelerinin bir de birbirlerine verdiği söz var. Aralarından ilk ölecek kişi öteki dünyadan diğerlerine bir işaret gönderecek. Şimdi öncelikle söylemek istediğim iki önemli şey var. Birincisi, The Midnight Club, Flanagan'ın önceki Netflix dizileri gibi bir mini dizi değil. Dizinin ilk sezonu birer saatlik 10 bölümden oluşuyor dedik ve maalesef sezon finali itibariyle hikaye toparlanmıyor, her şeyin ucu açık kalıyor ve izleyiciye herhangi bir açıklama yapılmıyor. 10 saat gerçekten çok ciddi bir zaman. O yüzden dizi mini dizi olmadığı için henüz izlemediyseniz ve özellikle de merak etmiyorsanız diziye ikinci sezon onayı verilmeden başlamamanızı tavsiye ederim. Çünkü o 10 saati boşuna harcamış olacaksınız. Mike Flanagan'ın işleri genelde yavaş açılıyor zaten. Hikayenin içerisine girebilmek için 3-4 bölüm sabretmeniz gerekiyor. Ancak ondan sonra bir şeyler anlamaya başlıyorsunuz. Ama The Midnight Club'da 10 saat izliyorsunuz diziyi ve elinize geçen hiçbir şey olmuyor.
Merak edip diziyi izlemeye devam etmiş olsam da sezon sonunda ucunun bu kadar açık kalmış olması harcadığım zaman sebebiyle beni gerçekten çok <laughs> sinirlendirdi. O yüzden bu uyarıyı size en başta yapmak istedim. Söylemek istediğim ikinci önemli şey ise şu. The Midnight Club korkunç olmaktan ziyade üzücü bir dizi, bir drama. Pek çok kişinin diziden haberi kırdığı Guinness rekoruyla oldu. Kırdığı rekor da şu: bir dizi bölümünde en çok jump scare'e sahip olma rekoru. Dizinin ilk bölümünde 21 jump scare mevcutmuş. Bu jump scare mevzusunu biraz daha açmak istiyorum. Buraya kadar spoilersız geldik ama videonun bundan sonraki kısmı az da olsa spoiler içeriyor olacak. O yüzden aman dikkat. Dizinin her bölümünde hospiste kalan hastalardan birinin anlattığı bir korku hikayesini dinliyoruz. İlk bölümde anlatılan hikayeyi anlatan kişi o kadar toparlayamıyor ki sürekli her yerde jump scare kullanmaya başlıyor. Hatta bunu dinleyicileri onun yüzüne de vuruyorlar. Dolayısıyla bu jump scare mevzusu aslında dizinin kendinin farkında olduğu bir olay. Bilinçli bir durum var yani orada. Netflix'in diziyi neden bu jump scare Guinness rekoru üzerinden tanıtmayı, pazarlamayı seçtiğini de anlamış değilim. Çok ciddi bir PR hatası var bence orada. Çünkü insanlarda çok gereksiz bir beklenti yarattı. Ben yalnızca birkaç sahnede irkildim. Onun dışında dizinin herhangi bir korkunç tarafı yok bence. The Midnight Club çok genç yaşında ölümle yüzleşmek zorunda kalan gençleri odağına alan bir dram dizisi ve gerçekten çok üzücü bir dizi ama bir korku dizisi değil. Benim kendi yaşadıklarım yüzünden de sanırım bana iyi gelmemiş olabilir ama dizi gerçekten insanın moralini çok bozuyor. Diziyi izlerken ağlama ihtimaliniz çok yüksek. Ölümcül hasta olanların ve hasta yakınlarının yaşadıkları hakkında çok doğru şeyler söylüyor. 16-17 yaşında hiçbir genç böyle bir hastalığa sahip olmak istemez. Hayatlarının en güzel zamanları önlerindeyken kimse bunu hak etmez ve bu haksızlık. Ama bu gerçekten var ve oluyor. Yani The Midnight Club'ın korkutuculuğu Flanagan'ın diğer dizilerinden farklı olarak gerçekçiliği. Belki zamanında o videomu da izlemişsinizdir bilemiyorum ama ben Midnight Mass'i de hiç sevmemiştim. Ki o da bir korku dizisi değil bence. Ancak maalesef The Midnight Club, Midnight Mass'e göre çok daha dağınık bir dizi. Bence bu diziyi bu kadar aşağı çeken şey aynı anda iki dizi izliyor gibi olmamız. Her bölümde ama uzun ama kısa bir hikaye anlatılıyor ve bu hikayelerden bazıları da çok iyi bu arada. Mesela 8. bölümdeki hikayeyi çok beğendim ben. Çok iyi bir hikayeydi.
Ve hikayeler anlatan kişinin hayatıyla, yaşadıklarıyla, hissettikleriyle de paralelliklere sahip. Bunların hepsine okey. Ancak bu hikayelerde çok fazla zaman harcanmış. Her biri ayrı bir dizi bölümü gibi. Dizi içinde dizi izliyor gibiyiz. Ve dizi içindeki dizi asıl hikayeyi sabote ediyor. Her birinin anlatıcısı farklı, içeriği farklı, türü farklı. Bu iyi bir şey de olabilirdi aslında ama burada bölümler arasında çok büyük bir uyumsuzluk yaratmış. Bence bu hikayeler bu kadar kompleks değil, çok daha kısa ve çok daha vurucu olmalıydı. Çoğu zaman anlatılan hikaye bir an evvel bitse de diziyi izlesek diye düşünmeden edemedim. Anlatılan hikayeler o kadar zaman aldı ki asıl hikayeyi beslemesi gerekirken onun anlatılmasına engel oldu resmen. Mike Flanagan sanırım bir kere sevdiğinizde genelde sevdiğiniz bir adam ve Mike Flanagan'ın işlerinin bana çok da hitap etmediğini yavaştan kabullenmeye başladım gibi. Zamanında Midnight Mass'i de çok beğenenler olmuştu. Başyapıt diyenler olmuştu. Hatta o zaman da çok şaşırmıştım. The Midnight Club'ı da çok beğenenler olmuş. Özellikle Amerikalılar, ama ben hiç beğenmedim. Şimdi eğer potansiyel bir ikinci sezon söz konusuysa bazı soruların cevaplanmaması veya yeni sorular sorulması doğaldır. Ancak birinci sezon finalinde ilk sezona dair merak ettiğimiz hiçbir sorunun cevabını alamadık. Ilonka'nın görülerinin anlamını öğrenemedik. O iki hayaletin kim olduğunu ve neden sadece Ilonka ve Kevin'a musallat olduklarını öğrenemedik. Evin sırlarını öğrenemedik. Müdirenin sırlarını öğrenemedik. Anya'nın öbür taraftan bir işaret gönderip gönderemediğini öğrenemedik. O ablanın nasıl olup da iyileştiğini öğrenemedik. Dediğim gibi hiçbir soruya cevap vermeyen ve hiçbir şekilde tamamlanmış hissettirmeyen bir finaldi. Dizi bir taraftan ölümle, ölümü kabullenmekle uğraşırken diğer taraftan çaresizce ölümü alt etmenin bir yolunu arıyor. Bu açıdan da kendisiyle bayağı bir çelişiyor. Tüm izlediklerimize bakınca ölümü alt etmenin bir yolu olamayacağı konusunda netleşip o şekilde final yapmalarını tercih ederdim. Şimdi oyuncularla ilgili birkaç bir şey söylemek istiyorum. Flanagan dizilerine, filmlerinde genelde aynı oyuncularla çalışıyor. The Midnight Club'da da pek çok tanıdık yüze rast geleceksiniz. Şimdi hepsini tek tek saymayacağım tabii, sürprizi bozulmasın. Ama bu bilgiyi paylaşmak istedim. Elm Sokağı Kabusu filmlerinden anımsanabilecek Heather Langenkamp dizide Doktor Georgina Stanton'ı canlandırıyor. Kendisine hayran olan Flanagan oyuncuyu özellikle istemiş dizide ve Langenkamp aslında rolünün çok küçük olacağını sanıyormuş. Halbuki ana karakterlerden biri. Anya'yı canlandıran Ruth Codd'un da bu ilk oyunculuk deneyimiymiş. Bu göz önüne alınınca kendisinin bayağı iyi iş çıkardığını düşünüyorum. Dizide karakterlerden bazılarını sevdim, bazılarını sevmedim ama genel olarak oyunculuk açısından iyi işler çıkardıklarını düşünüyorum.
Gözüme batan, beni rahatsız eden tek oyunculuk Kevin'i canlandıran Igby Rigney'e ait. The Midnight Club çok daha iyi olabilecekken potansiyeli harcanmış bir dizi ve Flanagan'ın Netflix dizileri içerisinde de kafası en karışık olanı. Benim The Midnight Club için puanım 10 üzerinden 6. Diziyi siz izlediniz mi? Nasıl buldunuz? Yorumlarınızı merakla bekliyorum. Ayrıca Netflix'teki Mike Flanagan dizileri içerisinde sizin favoriniz hangisi? Bunu da belirtmeyi unutmayın lütfen. Benden bugünlük bu kadar. Eğer izlediğiniz video hoşunuza gittiyse beğeni tuşuna basmayı unutmayın ve henüz abone değilseniz lütfen kanala abone olmayı da unutmayın. Gelecek videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.